2025 yılında bile saran oyunumuza devam ediyoruz. Birisi arıyor. Diaz'ın mallarını alıcı bulduğundan bahsediyor. Bu arada rahmetli şefin adı Leo'ymuş. Tommy konuşunca adam sesinden işkillenip yüzümüze kapatıyor. Neyse biz Ken'e gidelim. Devam etmeden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ken sonunda uyumaya karar vermiş ama Tommy bu isteğini kıçında patlatıyor. Pantolonuna sıçacak kadar da değil yani, abartma. Forelli'nin kuzeninin 5 yıl yememesi için jürileri tehdit etmemizi istiyor. Beceriksiz bir avukattan başka bir şey beklenemezdi zaten. O çekici kullanabilirsin. Sen ciddi misin? İlk jürinin arabasını parçalıyoruz. İkincisi ise kamyonete çarpıp öylece işimizi bitirmemizi bekliyor. Bazen bu oyunu anlamıyorum. Bu sefer yeni bir aramıza katılıyor. Partideki Avery. Müteahhitsin ama boktan takımlar giyiyorsun. Bir şirket depoyu satmıyormuş, bizden de kargaşa çıkarmamızı istiyor. Kısaca dalavereler yani. Öncelikle işçi kıyafeti giymemiz gerekiyor. Rafaels'ten hallediyoruz. 4 işçiyle kavga edince çarşı karışıyor ve 3 kamyonu patlatınca görev tamam. İlerlemeyi kaydetmek için otele gitmiştim ki Albay Cortez arıyor. Artık onun da görevlerini yapacağız anlaşılan. Otelden çıkınca Sunny arıyor. Paranoyak bir arkadaş. Geldiğimizden beri dünyanın işini yaptık, hala konuşuyor. Konuşma sonrası Avery'nin yolunu tutuyoruz. Tekrardan Avery ile birlikteyiz. Bu sefer bizi limuzininde karşılıyor. İçki teklif edince Tommy reddediyor. Bir adam Avery'nin toprağından çıkmıyor ve bizim onu çıkmaya ikna etmemiz gerekiyor. Görev görünüşte basit ama eskiden sürekli takılırdım. Öncelikle golf kıyafeti alıyor ve bazı kötü yorumların hedefi oluyoruz.
Is this me?
Nice ass, baby.
Araziye buradan girerseniz silahlarınız sizde kalacaktır. Ufak bir bilgi. Adamı tabancayla öldürmeye çalışıyorum ama beceremeyip golf sopasıyla işini bitiriyorum. Tekrardan müteahhite doğru yola çıkıyoruz. Geldik kuru fasulyenin faydalarına. Çocukken bu bölümü oynayan herkes travma yaşadı. Avery bir süreliğine şehirden ayrılıyor. Diyor ki ben yokken bu bina bir problemle karşılaşırsa sıradan biri olarak gelir ve yardım ederim. Biz de tamam diyoruz. Bu görev eskiden can sıkıcıydı ama artık o kadar da zorlamıyor. Tavsiyem önce adamları temizleyip sonra bombaları koymanız. 4 bomba 7 dakikada çok rahat halledilir. Biz de öyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 derken bina bir kağıt gibi patlıyor ve görevi tamamlıyoruz. Bu bölümlük de bu kadar olsun. 3. bölümde telefon göreviyle devam edeceğiz. 80 dakikalık bir kayıtla Diaz'ın görevlerine kadar geldiğimden fazla hızlı gitmek istemiyorum. Video günleri pazartesi, çarşamba ve cuma olacak gibi duruyor. Neyse kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz ayrıca sevinirim. Saygılar.